Bugün nereye gideceğiz? Evet.
Bugün Cumalıkızık'a gideceğiz.
Nasıl? Bayan Esen, bugün Cumalıkızık'a gidiyoruz ama nasıl bir yer Cumalıkızık?
Gidince göreceğiz.
Anahtarı kontağa takıyorum. <laughs> Hep böyle şeyler, şakalar dönüyor etrafta. Bugün Cumalıkızık'a gideceğiz.
Hava çok sıcak ya.
Çok iyi oldu. Yandık yandık arabada devam. Cumalıkızık'ta görüşürüz.
Eğer geri dönerse çoğu vereceği kararı biliyor. Gönlümü al, sikemem sağlığımı. Şu an aklıma ara ara geliyor. Kalemini sildi bebek.
Geldik. Burada otopark var. Giriş tek de on lira. Hiç şey yok. Saat ayrımı yok. Şurada da bir köpkeyi görüyorsunuz. Evet. Lan niye gitti görüntü ya? Evet. Burası bunun girişi. Bakalım bizi neler bekliyor. Bakacağız, göreceğiz. Dediler yukarıda otopark motopark var dedim. Hiç uğraşamayacağım şimdi. on beş tane Arap önüme atlar. Hiç gerek yok. Geldik. Deminki videoyu dik çekmişim. Benim şey. Şu karadut suyu içiyoruz.
Çok güzel gerçekten.
Bu karadut suyunu ben ilk defa şeyde içmiştim. Nerede biliyor musun? Ee, Ayvalık yolunda içmiştim. Tam rampayı çıktığında orada bir tane karadut suyu var.
Ben de ben de Gaziantep'te içmiştim.
<laughs> Her yerde var.
Gaziantep.
Neresinde içtin?
Ama güzel. Çok es- Gaziantep'in çarşısında, merkezinde içmiştim.
Ama,
Bayağı oldu içeli ama şekeri hiç rahatsız etmiyor.
Hı, ama yoğun değil o kadar bak.
Hı hı. Güzel ama.
Benim ilk içtiğim daha güzeldi. Yoğundu orada ama pahalıydı.
Bu biraz sulandırmışlar.
<laughs> Basmışlar suyu. Turistik yer normal. Devam. Şu ileriye gideceğiz. Bak şöyle göstereyim. Bak şöyle ileri gideceğiz. Bakalım şu köylerde neler var. Beyza gömüyor.
Çok güzel.
Çok güzel. <laughs> Ulan var çok güzel diye. Hep çok güzel diyor. Çok güzel. <laughs> Böyle girişini dik çekmiştim videoyu. Bunu büyük ihtimalle sileceğim. Şurası girişi. Şuranın aşağı tarafında otopark var. Oraya arabayı fırlatın. on lira zaten. Böyle geliyor. Böyle bir sokaktan geçiyorsunuz. Burada sağlı sollu meftalar. Uy.
Oy. Yokuştan memnun musun Beyza?
Hayır. <laughs> Kimse yok yokuşu.
Hiç, hiç yokuş sevmiyor. Hiç sevmiyor yokuş hiç. Oy. Demin şey diyor. Karadut suyu böbreğe geliyormuş dedim. Hepsi böbreğe geliyor. Enfek her nereye gittiysen böyle enfeksiyona iyi gelir. Böbreğe iyi gelir.
Şu an benim, bende de enfeksiyon var. O yüzden dedim hani enfeksiyona iyi geliyorsa ne güzel. Ama şurup kullanıyorlardı büyük ihtimalle.
Senin acın benim aslanım. Ne var lan? Ana drone uçuruyorlar. Aha, harbi drone lan. Dur. Drone gören masum köylü koçum benim. Nerede lan o? Nereye gitti? O sinek nereye gitti?
Şurada bak. Şurada şurada ağacın arkasında.
Göreme gösteremedim. <laughs>
Sinek sesi geliyor.
Lan dedim burada organize sinek şeyi mi? Yokmuş. Oy. Ana ilkokul var. Yok ortaokulmuş. Oy. dört artı dört bana yaramadı.
dört çarpı dört.
dört artı dört artı dört kız.
Yokuşu diyorsun zannettim.
He. <laughs> Çok yazık. Araba teröristi olmak iyi bir şey değil.
Evet. Arabadan sürekli bahsettiği.
Heh. Durun bakalım gezelim. Buralarda şey, turistik yerler var. Burada genelde turist geliyorlar. Hiç şey yapmazlar. Ha güzel ama çarşısı güzel. Ben ben beğendim ya.
Evet güzel. Ben de beğendim.
Topuklu ayakkabıyla gelinmemesi gereken günlerde bugün. Ya get gelmedik de şey oldu.
Yok. Spor ayakkabıyla geldim.
Sakın topukluyla gelmeyin. Sakın. Bir de benim hoşuma gitti şurası. Bayağı daha manzaralı, güzel ya.
Evet çok güzel. Eski evler falan.
Şurada kültür merkezi varmış. Kültür merkezi nerede olacak? Nasıl olacak? Bir de bu küpe evi mi? Bir şey küpe evi mi diyorlar? Ne diyorlar? Küpe evi mi?
Bilmiyorum. Hiç duymadım.
Oraya da gidelim. Küpe evi. Bilmiyorum. Öyle gördüm.
Hava da çok sıcakmış ya.
Ama burası serin, fark ettin mi?
Gölgeler serin oluyor.
Ama taştan olduğu için serin.
Evet.
Bu kerpiç evlere ben bir girdim. Klimalı gibi süper. Yalnız var, ben böyle sokakları seviyorum ya. Bak şöyle sokaklar. Şöyle sokakları seviyorum ben ya. Oy. Bir de böyle yerlerden ben bir şey almaya karşıyım. Bir şey almak derken öyle reçel mesela.
Çok kazık oluyor evet.
Şimdi Beyza dedi.
Dedim alsak mı acaba? Kadınlar vardı. Belki onlar yapmıştır dedim.
Oy. Kolum ağrıdı be. Vloggerlık hiç zormuş be.
Dur alışacaksın daha.
Aha. Diri, diripot alalım. Diripot, diripot.
Evet tripodla daha rahat olur.
Hmm.
Şöyle karşıya doğru güzel bir sokak.
Güzel ya.
Güzel ya, bayağı güzel sokak. Ben diyorum ki limonata yaparım. O diyor ki bana now now. Yapamazsın diyor. Şimdi iddiaya girmeye karar verdim. Aslanım buraya gel gel koçum. Gel. Neyine? Neyine?
Ne?
Neyine?
Yemek ısmarlarsın.
Onun sonu kötü bitiyor. Ne neye? Neyine neyine? Dur.
Ne?
Kaybeden ee, kazanan kaybedenin karşısında cips yer.
Tamam.
<laughs> İyi bak, bu iyi güzel.
Bence tutturamazsın.
Tuttururum. O limon lan ne limonata? Limon, şeker, nane.
Tecrübeli olduğun için biliyorum.
Sen sal bana, sal, sal.
Tamam.
Hadi koçum.
Görüşürüz.
Bu da şey yaptık. Beyza yokuş çıkarken hararet yaptı. <laughs> Yapmasam olmazdı ama. <laughs>
Hazır limonatayı koymuşlar. Buz yok, bir şey yok.
Bir şey yok ya. Normal limonata on liraydı, onu koyarsa on beş lira oluyor.
Uludağ limonata.
<laughs> Onu koyarsa.
Bir tane buz ne kadar yani? Hazır su.
Onu koyarsa on beş lira olur ama. <laughs> Buz koydu, pet koydu, on beş lira. <laughs> Rahat rahat içiyoruz şurada. Birazdan kalkacağız. Ondan sonra cuma. Güzel de ya. Yok güzel ya. Böyle şey serin. Dağdan da soğuk geliyor. Kerpiç evler de soğuk, mis. Birkaç bir tane de şey gördüm, onu bulamadım bir türlü. O küpe evi midir ne cecektir, onu bulamadım. Onu bulacağım. Hem orası kafeymiş hem müzeymiş. Güzel. Tam bana hitap eden bir şey benziyor. Bakalım. Görüşürüz. Görüşeceğiz zaten. Birazdan açacağım yani. Çat diye geçecek oraya. <laughs> Gülüyor o da. Olarak, millet olarak şeyi çok seviyoruz. Böyle turistik yerlerde kazıklamayı ya. İşte kartla ödeyeceğim diyorum. Bana now now diyor. <laughs> Şey ya, on lira komisyon alıyormuş. Güzel.
on lira.
on liraya komisyon, ben de nakit verdim. Boş verdim, münakaşaya girmeyeceğim. Oy. Ama ben genelde turistik yerleri hiç sevmem. Nefret ederim.
Ben de.
Yani turistik yer dediğin, bir de sezon derler onlar. Sezon diyorsa bil ki saplanacak. Saplama <laughs> makinesi olacak o iş. Murat'la gezi sürüyor. <laughs>
Demiş.
Aa, burası mı? Geldik mi köy müzesine? Ana köy müzesine gelmişiz. Aklıma şey geldi, dedim ki video çekerken acaba bizi Afgan zannederler mi? Linç yer miyiz diyorlar. Ha?
Yok ya.
<laughs> Afgan.
Benim köküm Türkmenlere dayanıyor.
Benim köküm Karadeniz'e dayanıyor. Sırtı vermişiz Karadeniz'e. Öyle. <laughs>
Türkmenim ben.
Türkmen. Ne şimdi Türkmenin Türkmen, Türklerden ne farkı var?
Bilmiyorum.
<laughs> O evin alt katına geldik. Yukarıda terörist çocuklar şey yapıyor, tepiniyor. Burada genel olarak şey yapmışlar. Şöyle göstereyim. Ee, o dönemki kullanılan materyaller ve o zamanki e, kültür diyelim. İşte kına, hamam eğlencesi, gelin alma <laughs> sanki şu andaki yok gibi. Ay. Çocuklar gelmeden gezelim değil mi fıstık?
<laughs> Evet.
Terörizm. Çocuk terör. Ya Türk çocukları niye böyle ya?
Aynen.
Suri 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 bum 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 bum. Testiler var. Güzel ya. Yukarıda atamın fotoğrafı var şurada. Çekeyim onu da. Adam adam. Eski fotoğraf var mı bunda? Ha yok. Yeni, yeni normal fotoğraflarım var. Hmm. Tarihi mezar taşları. Dedemizin mezar taşlarını okuyamıyorduk. <laughs> Aa bak. Bak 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 bak. Yemin ediyorum şu anda köy dedikodusu çekeceğim ya. Bu, bu dedikodu ortamı. Dedikodu time. <laughs> Bize biraz yukarıda kalıyor. Yürümeniz gerekiyor yokuş yukarı. Geldik. Çıktık ya. Pek bir şey yoktu. Ya normal o zamanki şeyler hani. Çeşitlilik açısından biraz az.
Evet.
Buranın aslında çok fazla şey olabilir.
Daha büyük olması gerekiyor.
Işık da arkadan nasıl geliyor ya? Güneş.
Koca kafanda kapat olur.
Evet evet şöyle kapatayım.
<laughs>
Kapatamıyorum. Evet. Bak saçların hala parlıyor kız. Çok iyi ha. Ben boyadım. Çok iyi boyarım.
Güzel boyadı.
Valla. Ya araba boya bak tamponu boyattım. Sıfır şaka. Kaza yapmıştım. Dedim söktek ama tamponu da boyatalım. iki yüz elli liraya yaparız dedi. İyi dedim abi yap. Kaça boyat? Öncekini kaça boyatmıştın?
Önceki beş yüz tuttu kuaförde.
beş yüz tuttu. Adamlarla da papaz olduk.
Evet.
<laughs> Şimdi ben boyadım. Direkt.
Şu an ne kadar tuttu? İki, iki kutu boya.
<laughs> yirmi sekiz yirmi sekiz kaç?
O elli altı.
elli altı evet. elli altıya boyadım.
elli altıya boyandı.
Her türlü saç boyanır.
Ve daha iyi oldu kuaförde. O hemen akmıştı çünkü.
He, bir de ben onu ne, seni portakal yapmıştı. Hollanda'da <laughs> yapmışlardı seni.
Burası geldiğimiz yer.
Buradan geldiğimiz yerin üst noktası vardı ya, hatırlıyor musun?
Evet.
Orası.
Hı.
Ya. Hadi dur bakalım şuradan da.
Ha, burada kafe varmış ya. O şey kafesi bulamadım hala. Küpe evi midir ne cacıktır bulamadım ya.
Ha?
Kınalı karın gittiği yeri buldum, burayı bulamadım. Bu da dere. Bu da yöresel deremiz. Evet, buradan akıyor. Evet. Yöresel bir dere. <laughs> Yalnız var ya, efsane sokak. Ben böyle insanların girmediği yerlere girmeyi severim.
Ben de severim.
Güzel ya.
Evet.
Bu da yöresel traktör. <laughs> Bu yöreye özgü. Massey Ferguson. Öyle. <laughs> Fotoğraf çekelim. İyi olur. Bak ne güzel ya. Bak ne güzel taştan evler.
Şöyle bir insan geçince nasıl böyle darlığı?
Araba geçmez kız. Araba geçmez kız. Aynen ha.
İki, üç.
üç metre yoktur. Ne yazık ki yöresel deremize H E S yapmışlar. Bundan sonra dere şu şekilde devam ediyor. Yani yazık ya. Yazık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Yine gezeceğiz. Yine tozacağız. Daha değişik maceralar olacak. İlk video şey yapalım, gezdim. Arka arkaya yapıştıracağım, geçecek videoyu. <laughs> Adam bir bakacak dere, bir bakacak ulan bunlar geziyor falan. Bas geç. Hiç uğraşmaya gerek yok ya. Oy, şurayı da bak göstereyim.
Aynen, önemli olan çekmek.
Bak şöyle. Şuradan manzara çok güzel ya. Değil mi?
Gelirken de çok güzeldi.
Manzara çok güzeldi. Böyle işte gelin gezin.
Görün.
Nakit parayla gelin.
Evet.
<laughs> Nakitle gelin, bunlar birazcık cins.
Ben dedim nakit alalım diye yanımıza.
Ya ne bileyim böyle bunların böyle şey olacağını.
Fevzi abi.
Ben Beyza abi anladım. <laughs>
Ben de. <laughs>
Öyle işte. Görüşürüz. Yine görüşeceğiz.
Görüşürüz.